Merhaba arkadaşlar, ben Red Tiger. Sosyallik altıncı haftada kadro güncellemesiyle tekrardan birlikteyiz. Salı günü bir kadro paylaşımında bulunmuştuk arkadaşlar. Bugün Cuma itibariyle de bir güncelleme yapacağız. Hemen hep beraber yapalım arkadaşlar güncellememizi. Kadromuza girdiğimiz zaman arkadaşlar en son paylaştığımız kadro bu şekildeydi. Şimdi kadromuzda bazı değişikliklere gideceğiz. Arkadaşlar ben Alanyaspor Alanyaspor'da e, defanstan Jean Fran'la Kalk arasında kaldım. Hatta yorumlara e, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmından yazarsanız çok memnun olurum. Jean Fran mı Kalkır mı? Ben e, zaten Caner bir bek, e, Şabek bir bek. O yüzden buradan Jean Fran'ı çıkartıp bir tane stoper almak istiyorum. Kornerlerden gol bulabilir diye. Kalkır'ı koymak istiyorum. Ee, bir de biliyorsunuz ki İslam Şabek sakat oldu açıklandı Malatya tarafından. O yüzden Şabek'i de çıkartıp arkadaşlar yerine yine yeni Malatya'dan, çünkü ben Malatya'nın gol yemeyeceğini düşünüyorum, Zeki Yavru'yu almak istiyorum. Bu arada Karim Hafez'in de durumu belirsiz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Karim Hafez'e de yönelmeyin. Ee, Zeki Yavru'yu tercih ediyorum. Hatta ben yeni Malatya'dan kaleci de almak istiyordum ama hem bütçede bir sıkıntım var hem de e, Abdülsamet mi oynayacak yoksa diğer yabancı kalecisi mi oynayacak? Guido Herrera. Bu belli değil arkadaşlar. Çünkü Herrera'nın sakatlığı geçtiği söyleniyor. En son maçta Abdülsamet oynanmıştı ama burada bir belirsizlik olduğu için arkadaşlar ben bu tercih elim gitmiyor. O yüzden e, şu an Malatya'da bir kaleci tercihinde bulunmayacağım. Ama defans hattım böyle arkadaşlar. Zeki bek, Caner bek, dediğim gibi bir tane de stoperim olsun. Kalkır belki köşe vuruşunda bir gol yazabilir. Arkadaşlar bu arada e, ben az önce bir video daha paylaşmıştım. Videoda e, rakip kaleye en az şut çekenleri ve kendi kalesine en çok şut yiyen takımları paylaşmıştım. Göztepe oradaki istatistiklerde beni şaşırttı. Rakip kaleye en az şut çeken takımlardan birisi Göztepe. Ve kendi kalesinde de oldukça fazla şut gören bir takım. Yani evet kabul ediyorum. Göztepe kontradan Kasımpaşa'ya karşı bir gol atabilir. Bunu İde'ye veyahut da Halil'den bekliyorum. Ama ben şöyle bir değişikliğe gitmeye karar verdim. Ki az önce bir açıklama geldi. Kasımpaşa'da iki futbolcu da koronavirüs olduğu açıklandı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, umarım maç saatine kadar bir terslik yaşanmaz. Maç iptali gibi. Ben arkadaşlar buradan Halil'i çıkartıyorum. Taktiğimi de üç dört üç çeviriyorum. Ve Adam Barrero'yu arkadaşlar buradaki santrafor alıyorum. E, yedek kaptanımı da Başakşehir'den Dembaba'yı alıyorum. Biliyorsunuz hafta içi dinlendi. Crivelli oynamıştı şampiyonluk maçında. Demba Ba dinlendirilmişti. Ki Crivelli o maçta bence net goller kaçırdı. Demba Ba olsaydı onları gole çevirebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maçta Dembaba'dan gol bekliyorum arkadaşlar. Dembaba'yı yedek kaptanı aldım. Ee, orta sahaya da Başakşehir'den Visca'yı buraya yazalım.
Arkadaşlar dediğim gibi siz de yorumlardan bana fikrinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Mantığım Visca, hissiyetim Deniz Türüç diyordu. Burada mantığa yöneldim. Bir diğer arasında kaldığım isim de arkadaşlar Fenerbahçe'den Ozan Tufan mı, Sivasspor'dan Max Gradel mi? Bu iki isim arasında da çok kaldım. Ama elim en son Ozan Tufan'a gitti. Ozan'ın performansını çok beğeniyorum. Artık bu güzel performansını bir golle süslemenin zamanı da gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Ee, bu hafta dediğimiz gibi bütçe sıkıntımız var. Ee, futbol kaynağından para gelmediği için bir sıkıntı yaşadık. O yüzden şu an için yedek defansım ve kalem boş. Artık ufak bir oynama yapabilirsem belki şöyle bir oynama yapabilirim. Kaleye Marafona'yı alıp oradan bir ek bütçe yaratıp defansa belki birini koyabilirim ama yedek kalecim kesinlikle boş kalacak. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Ama artık e, Cuma'nın son saatleri itibariyle kadrom bu şekilde. Umarım e, şansımız yanımızda olur. Güzel puan alırız hep beraber. Size de şimdiden bol şanslar diliyorum. yedinci haftada tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.